Adınız, soyadınız?
Sibel Mehmet.
Sibel, kaç yaşındasın?
16.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Şimdi lise 2.
8'e geçtin. Bu köyde doğdun.
Evet, Kulağası köyünde, işte Kulağası'nda.
Neyle meşgulsünüz Sibel? Neler yapıyorsunuz?
Biz tütünle meşgulüz. Hayvancılıkla işte öyle.
Nasıl yapıyorsunuz tütünü? Ne zaman ekiyorsunuz?
Biz işte ekmek ne zaman başlıyoruz? Türkçe
Türkçe bilmiyorsun.
Evet.
Mart ayı.
Evet, Mart'ta başlıyoruz. Sonra Kasım'a kadar işte sürüyor. Ekmesi, kazması, kırması.
Bilmediğin ayları Makedonca söyle.
April.
Kaç kırım yapıyorsunuz?
İşte yıla bağlı o ve tütünün sulanmasına bağlı. 6, 7, 4 el kırıyoruz.
Bu sene kaçıncıyı yaptınız?
Şimdi biz dördüncüdeyiz. Beşinciye kadar, altıncıya kadar belki olabilir.
Olabilir. Birçok köy bu tütünle meşgul değil mi?
Evet. Çok Radoviş, buralar çok.
Bayağı var sizin de tütün. Hayvancılık var mı Sibel?
Evet, hayvancılık da var.
Memnun musunuz bu işi yapmaktan?
Memnunuz.
Zor mu?
Evet.
Değil mi? Gece kalkıyorsunuz.
Gece saat 2'de kalkıyoruz. Günün 10'una kadar sürekli bu işle meşgulüz.
Akşamları
Bütün, evet, bütün yani bütün yaz 6 ay boyunca sürekli bu iş.
Akşamları tekrar kırmaya gidiyor musunuz?
Evet, kimin çoğu var, akşamlar da gidiyor. Bazen akşamlar da gidiyoruz daha çok.
Herhalde bir ay sonra falan biter.
Evet, bir ay bile sürmez daha.